Camlar da açık ya vallahi. İçeri girecek diye ödüm koptu. Broadway ile Offroad videosuna hoş geldiniz. Tabii ki de böyle bir video değil arkadaşlar.
Ne kadar komik.
Şöyle kamerayı kendime çevireyim. Başlıktan da gördüğünüz üzere kuyu vurduruyoruz ama öyle bildiğiniz şu şeylerden değil. Bizim her zamanki kuyularımızdan değil. Bu kayıyor. Bu bizim ada taraflarında kuyularımız oluyor. Daha doğrusu yani elektrikli kuyu değil. Her tarlanın başında elektrik direği yok. Ama değişik bir sistem var. İlk defa ben de vurulurken göreceğim. Şimdi babamlar önden gitmişti. Tabii ki de her zaman arkadan giderim. Çünkü illa unuttukları bir şey oluyor. Ve kızım şunu getir, bunu getir. Araba da iyi çamurlandı. Dün de bu arada çok güzel yağmur yağdı. Yine Temmuz'dayız ve yağmur yağıyor. Ay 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 ay. Millet arpa biçmeye başlıyor. Biz yollarda offroad yapıyoruz yağmurdan kaynaklı. Keşke dışarıdan bir çekim olsaydı da. <laughs> Çok güzel olurdu. Neyse, oraya varınca tekrar videoyu başlatayım. Çünkü ben de bilmiyorum tam olarak ne yapacağız. Oh, oh, oh. Şimdi kuyu vurulacak tarlamıza geldim. Burada tohumluk mısırımız ekili. Bunun ekimini ve ilacını vesaire şirket kendisi yapıyor. Ya anlaşmalı ekmiş oluyorsunuz yani. 4 sıra dişi, 3 sıra erkek ekilmiş. Şimdi su motoru çalışıyor, sesten de anlayacağınız üzere. Onu şey yapmadım yani orada bıraktım aslında arabayı. Tarlanın o tarafından geldim. Ama orada konuşmayayım dedim. Çünkü pat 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 sesim duyulmazdı. Biraz da dedim tarlanın bu taraflarında gezineyim. Şöyle şunlar erkek sıraları. Vallahi gerçekten bunun ekimi şöyle bir düşündüm de yani 3 kere girip ekiyorsun, çok zor olurdu yani. Ayçiçeğinde olduğunu düşünsenize. Yani bu mısırı ayçiçeğine göre daha az ekiyoruz. Yani 3 kere girip ekiyorsun. Hatta 3 bu, bir de dişiler 4. Belki de öyle, hani sistemi nasıldır bilmiyorum da. İlk önce bu sıra ekilmiş büyük ihtimal. Sonra bu, sonra da bu. Herhalde öyle çünkü büyüklükleri o şekilde söylüyor bize.
Buraya da damlama yaydık su motoruyla. Suluyoruz bakalım. Aradan yol geçiyor. Şu iki parça da bizim, Allah ota takıldım. Normalde kuyu bu taraftaydı. Su motorunun olduğu yerde. Ama biz şimdi bu tarafa taşıyoruz. Yaklaşık bir 20 senelik kuyu orası. Artık ömrü bitmek üzere sanırım. O yüzden buraya vurduracağız. Yeni yaydık zaten damlamalarında. Sulamaya başlayacağız. Burada da yağmur çok ya. Sadece köyün üstünde değilmiş yağmur.
Geldi.
Geldi geldi.
Ses geldi de.
Ne oldu? Alıcı geziyor mu da? Niye bağlı?
Yok ya, asılmasın diye diyorum buraya.
Şimdi burası dolunca buraya geçecek, ondan sonra mı vurulacak?
Şimdi burada oldum bir çalışmaya girdik mi?
Hı hı.
Burası aynen böyle devretecek.
O demir var ya, demirin üstüne geçtim bir daha çalıştırır.
Alıcı aşağı olması lazım.
Hava yapmasın diye alıcının üstüne çıkması lazım işte.
Bunlar salınacak borular.
Hı hı.
Bu da deliği delecek matkap. Azıcık geri çık artık. Tamamen girdi şu an herhalde matkabın ucu. Su bu şekilde devir daim yapacak arkadaşlar. Yukarıdan boruyu nasıl sereceğiz bakalım. O kis kum nereden çıkıyor? Ta alttan mı?
Aha.
Su geldi mi sence? Nereden anlayacağız?
Bilemeyiz.
Şu tarafta su fazlalaşırsa biliriz.
Bu ikinci boru. Bir boru ne kaç metre baba? 3 mü? 6 metre oldu daha. Bu toprakta beyaz kis hemen çıkıyor baba. Bulutla derin sütten çıkacak yani. Geldi mi? E niye öyle yaptılar?
Koy oraya, koy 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 koy.
Bu boru da giderse 12 metre oluyor. Kum çıkıyor demek ki ulaşıyor. Ha? Bu çıkan şey değil mi? Hep yer altından çakıl. Baba hani eskiden Sakarya'nın altıymış ya buralar, bak gördün mü? Hani denizin menizin altı nasıl şey?
Şeye bile çıkıyor. Ne o?
Ne çıkıyor? Deniz kabuğu gibi şeyler mi?
Öyle şeyler de çıkıyor.
Tarlanın üstünde de oluyor ya bak, aynı öyle. Yıllar yıllar önce demek ki gerçekten öyleymiş. Üstüne sileyim mi elimi paçalarına? Dur. <laughs> Tamam. Zaten taşa maşa denk gelme ihtimali yok Ali Kelkırı gibi. Baba şuradaki çakıllar o alttan çıkan mı? Çakıl, çakıl mı onlar? Taş gibi.
Kırık onlar kil.
Kil mi? Ha. Şu an kisti geçti herhalde.
Sonra geçti.
Çakılı var diyor. Gördün mü?
Yani çakıl olduğunu biliyorum zaten.
Ne olacak?
Peki oğlum.
Şimdi bu salınan demir boruların etrafına bir tane de plastik boru geçiliyor. Biz iki tanesini evde delmiştik. Ama biraz fazla metre gidecek galiba. Şu da delinecek. Şimdi evden jeneratör alacağım. Diğer arabaya koyup geleceğim. Arkadaşlar aşırı bir ses vardı. Şöyle biraz daha sakin bir yere gideyim. Ay normal sadece su motorunun sesine kurban olurum ya. Vallahi kafam şişti. Zaten çok sıcak. Kireç getirdik. Şimdi onu ne yapacaklar bilmiyorum. Yani büyük ihtimal o deldikleri deliğe dökecekler. Hani neden bilmiyorum. Onu öğreneceğim şimdi. Bayağı da 2,5-3 torbaya yakın getirdik. Şimdi babamlar da boruyu deliyor gördüğünüz gibi. Daha sonra bu işlem bitecek. Bir yemek molamız olsun lütfen artık. Öğlen vakti oldu. İyice acıktık, titredik. Gidelim bakalım, bir soralım.
Öğrendim geldim arkadaşlar. O kireci dökmelerinin amacı şuymuş. Gördüğünüz gibi zaten gösterdim az önce. Suya döküyorlar. Yani pompa değil de o matkabın gittiği yerde çakıl ve böyle kist, işte iri kum çıktığı için onları suyla beraber kireci karıştırdığımızda onları oraya bir sıva gibi sabitleyip katılaştırması gerekiyormuş. Onun için de bu kadar çok kireci oraya karıştıracağız. Zaten aynı su sürekli devir daim yaptığı için o su alta da giriyor. Daha doğrusu öyle sıvanacak yani orada katılaşması içinmiş. Böyle dedi oradaki abi. Şimdi mi salınacak o borular?
Ha?
Şimdi mi salınacak o borular?
Aha.
Hadi bakalım. Şimdi sıra beyaz borularda. Önce salınan demir borular çekildi. Sonra beyaz borular koyulacak.
Hani şey yok mu?
Sen varsa bende yok.
Sana olacak abi usta.
Ver matkabı bana.
Bu bildiği gibi yapsın şimdi sen karışma.
Allah düşüyordu.
Ya sende de vardı, bana ne getiriyorsun ya?
<laughs>
Ya bir de sen ne biçim adamsın ya? İnce uzun ona bak bak. Bak harekete bak kısa.
Ben anlamam.
Gel gel gel.
Neyle deleceğim? Bu bir kalınlığında mı?
Önünden deldi.
Aha düştü.
Bu girer mi buna ya?
Allah'ın cezası.
Mustafa bizimkini çıkar ya.
Düştü.
O değil o. O bize şunlar lazım.
Bu altılık mı olacak?
Mustafa o düşün ama.
Matkabı çıkar, matkabı çıkar, matkabı çıkar.
Lan boru tutun ha hey boru tutun ha atın şunu gidelim.
Boruyu bırakmayın. Kırıver ağzını. Boruyu bırakmayın siz.
Hadi gelelim biz eğlenmeyelim bizi kan valla yine sallandık ha. Hani matkabı? Olacak orada bir tane uç ya. Heh. Bak. Ulan çakıl kumdan biz mahsus. Gel abi üç yerine salla, üç tane salla.
Kaç tane? 3 tane. Tabii.
Öte yanda.
Ben anlamam. Ben demişim.
Evet, dur atma. Şunlara basma lan, şunlara.
Az kaldı.
Mustafa ayağını çekti.
Oraya mı koydum ben ya? Tamam hemen şey.
Bas kaldırsana.
Bana yardım et. Sağ bas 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 eğlenme. Basın aşağı. Bas bas korkma bas. Bas abi bas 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 bas. Bas çekerse atamayız buraya. Bak gördün mü çevreyi.
Hızlı hızlı mı olması gerekiyor bu işlemin?
Bak çevre buluyor.
Bas.
Bas. Bak gidiyor. Tak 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 tak. Bırak. Suntalarını hazırlasın.
Aç iyice, aç iyice.
Başma abi gitme.
Aç, aç.
Heh. Uçlarda sırtını bak, sırtını vuracağım.
Vurma vurma. 3 mü? Şu daha var arkası.
Hayret bir şey arkadaş ya, bu ne ya? Al hemen basayım ben. Ya şu belin acıdı.
Sal gitsin. Al bakalım.
Arazide nerede buluyorsun onu? Bizde öbürü var çevirme.
Bir dakika şunu bir yukarıya çıkartayım.
Bırak bırak gerek yok hemen şey.
Zor mu?
Çek çek. Hadi gençler hadi bakalım hep beraber hadi. Bas direkt bas. Hadi. Hadi lan.
O şeyler takaydık giderdi. Ya da kayış takardık.
Aa, iyi taktik.
Hadi gençler. Hadi bakalım.
Destekleyin lütfen.
Döndür. Dönmesi lazım. Ya şöyle döndürelim.
Göndermemiz lazım.
Ne oldu şimdi?
Şöyle döndürelim.
Takıldı.
Altta kum var, çakıl var. Hepsi var.
O bizim mi baba?
Hı hı. Dur ve tutmuyor, gördün mü? Hemen kapatıyor altını.
Çok dönmesini
Ya boru yumuşak oğlum. Tutmaz bile ya.
Bilmiyorum.
Ya işte burası biraz Ha, kasma.
Elle döndüremeyiz ha.
Dönmez abi. Hep beraber. Ha, döndüremeyiz abi.
Oh, evet arkadaşlar, kuyu delim işlemi bitti. Annem de yemeği getirdi. En sevdiğimiz bölüm, yemek yemeye geldik. Vallahi kollarım falan şu an hör hör yanıyor. Şu an su motoru karşı tarafta çalışıyor ama akşamüstü ya da yarın öbür gün bu tarafa alacaklar kuyuyu temizleyip. O şekilde. Şimdi size son olarak videoyu sonlandırmadan önce şunu söyleyeceğim. Şu çuval koyulan yerin etrafı borunun yanı böyle 3-4 parmak boşluk. Ve biz bunu temizleyeceğiz. Şöyle borunun içi. Kum zaten ben burada görebiliyorum. Kameraya yansımaz da. Paçalarımızı da batırmayalım. Buradan dinamadan su basıp bunu temizleyeceğiz. Yani buraya su dolacak, dolacak, dolacak. Ondan sonra böyle aktarılmaya başlayacak. Aynı şekilde burası da kapanır bir daha zaten. Daha sonra oradaki malzemeler buraya taşınacak ama şöyle kendime döndüreyim. Şimdilik bu kadar. Yani bu işlem tamam. Ben de burada videoyu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.